Mesela bir keresinde Devler Kralı Thrym çekicini çalıp karşılığında tanrıça Freya'yı fidye olarak istedi. Peki Thor ne yaptı? Gelinlik giyip düğüne gitti, çekicini geri aldı ve devlerden intikamını aldı. Başka bir hikayede ise bir dev kralı Thor'u küçük düşürmek için ona üç imkansız görev verdi. İlk görevde bir içki boynuzunu bitiremedi. Çünkü boynuzun ucu aslında okyanusa bağlıydı. Sonra kralın kedisini kaldırması istendi. Ama o kedi aslında dünyayı saran Midgard yılanıydı. Ve son olarak yaşlı bir kadınla güreşip yenildi. Çünkü o kadın yaşlılığın ta kendisiydi. Thor sürekli devlerle savaşsa da kendi soyunda şaşırtıcı bir gerçek gizliydi aslında. Aslında Thor'un kanının dörtte üçü devlere aitti. Babası yarı, annesi ise tam bir devdi. Aynı zamanda bir tarım tanrısıydı, eşi Sif'le olan evliliği gökyüzü ve toprağın kutsal birliğini simgeliyordu. Peki ya sonu? Her İskandinav tanrısı gibi Thor'un da kaderi dünyanın sonunda, yani Ragnarok'ta yazılıydı. Kehanete göre ezeli düşmanı Midgard yılanının öldürecek ama sadece dokuz adım atıp onun zehriyle can verecekti. Ama mirası ölmedi. Oğulları çekicini devraldı ve adı İngilizce'deki Perşembe gününe, yani Thursday'e ilham verdi. Binlerce yıl sonra bile bu hikayelerin hala bizimle olması ne kadar güçlü olduklarını gösteriyor, değil mi?